Evet, bugün optik konusuna bir giriş yapalım. Optik kısmında önce ışık şiddetini inceleyeceğiz. Işık şiddeti I ile gösterilir. Işık kaynağından çıkan ışın miktarına denir. Yani ışık kaynağının enerjisinin bir ölçüsüdür. I ile gösterilir. Birimi kandela C D'dir. Fotometre ile de ölçülür. Arkadaşlar bizim iki tane nokta kaynağımız var. Biri noktasal ışık kaynağı, diğeri de paralel ışık kaynağı. Noktasal ışık kaynağı dediğimiz şey nokta şeklinde olduğu için her doğrultuda ışın çıkarır. Bakın her doğrultuda ışın çıkarır. Her doğrultuda ışın çıkarır arkadaşlar. Her doğrultuda, her doğrultuda ne dedik? Işın çıkarır. Işın çıkarır. Çıkarır. Paralel ışık kaynağı ise paralel ışık kaynağı tek doğrultuda ışın çıkarır. Tek doğrultuda ışın çıkararak ilerletir. Şöyle alırsak bakın buradan şu şekilde paralel ışık kaynağımız tek bir doğrultuda ışın çıkarıyor. Tek bir doğrultuda ışın çıkarıyor. Paralel ışık kaynağı dediğimiz zaman tek doğrultuda ışın çıkarıyor. Noktasal ışık kaynağı dediğimiz zaman her doğrultuda ışın çıkarıyor. Tek doğrultuda, tek doğrultuda, doğrultuda ışın çıkarır. Işın çıkarır. Diğer bir kavramsa ışık akısı. Işık akısı fi ile gösterilir. Yüzeye düşen ışın miktarına denir. Fi ile gösterilir. Birimi lümen L M'dir. Ve noktasal kaynak için akıyı biz dört pi I alfa bölü üç yüz altmışta buluruz. I dediğimiz ışık şiddetiydi. Alfa dediğimiz kaynağın yüzeyde gördüğü katı açıdır. Şimdi arkadaşlar bu kavramı daha iyi anlamak için şuradan başlayalım. Bakın şuradaki akıya fi dedik. Yani şu yüzeydeki akıya fi dedik. O zaman şu an şu yüzeyin görmüş olduğu katı açı bu arkadaşlar. Bakın şu alfamız. Katı açımız bu. Sonra dedik ki bu yüzey yaklaşırsa ne olur? Yüzeyi yaklaştırdık. Bakın yüzey yaklaştığı zaman bu yüzeyin gördüğü katı açı ne yapıyor? Artıyor. Bakın gördüğü katı açı artacağı için akı da ne yapar? Artar. Peki bu yüzey uzaklaşırsa ne olur? Bakın şuraya geldik. Yüzeyimiz uzaklaştı. Yüzeyimiz bizden uzaklaştı. Gördüğü katı açı ne yaptı? Azaldı. Gördüğü katı açı azaldığı için akı da azalır. Çünkü akı dediğimiz kavram dört pi I alfa bölü üç yüz altmıştır. Buradan demek ki noktasal kaynağa yüzeyimiz yaklaşırsa akı ne yapar? Artar. Bakın yaklaştı, akı arttı. Noktasal kaynaktan yüzeyimiz uzaklaşınca akı ne yaptı arkadaşlar? Azaldı.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, yüzeyi olduğu yerde biraz döndürürsek ne olur? Ona bakacağız. Şöyle aldık. Diyoruz ki ilk durumda gördüğü katı açı. Bakın şu. Gördüğü katı açı şurası. Yani şu kadarlık bir açı gördü. Çünkü akı neydi? dört pi I alfa bölü üç yüz altmıştı. Yüzeyi olduğu yerde döndürdüğümüz zaman bakın bu yüzeyin gördüğü katı açı ne yaptı arkadaşlar? Şuradan baktığınız zaman alfamız azaldı. Demek ki alfa azalırsa akısı da ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Yüzey dönerse alfa azalır, akı da azalır. Peki geldik buraya. Yine noktasal bir kaynağı yerleştirdik. Bu noktasal kaynağı yerleştirdik ve bu yüzeylerde oluşturmuş olduğu, bakın şu yüzeyde oluşturmuş olduğu, mavi yüzeyde oluşturmuş olduğu, ten rengi yüzeyinde oluşturmuş olduğu akıyı istiyoruz. Ayrı ayrı koyduk. Arkadaşlar üçünün akısı da birbirine eşit olur. Fi bir, fi iki, fi üç. Neden eşit olur? Çünkü üç yüzeyin gördüğü katı açı da nedir arkadaşlar? Aynıdır. Yani buraya düşen ışın diğer yüzeylere de düşüyor. Buraya düşen ışın diğer yüzeylere de düşüyor. Buraya düşen ışın diğer yüzeylere de düşüyor. Üçünün de gördüğü katı açı aynı olduğu için akıları ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Bakın bir tane daha örneğimiz var. Dedik ki burada da I, I noktasal kaynağımız burada. Biri beş R kadar uzaklıkta, biri üç R kadar uzaklığa konulmuş. Bizim uzaklıkla işimiz yoktu. Akı dediğimiz kavram neydi? dört pi I alfa bölü üç yüz altmıştı. Noktasal kaynak için buydu. Arkadaşlar o zaman gördüğü katı açı bakın burada alfa. Gördüğü katı açı burada beş alfa. O zaman biz bunun akısına beş fi dersek bunun akısı ne olacaktır? Fi olacaktır. Şimdi ise paralel ışık kaynağı aldık. Paralel ışık kaynağı neydi? Birbirine paralel gönderiyordu ışınları. Bakın çiziyoruz. Paralel gönderdi. Paralel gönderdi. Buradan akıyla ilgili konuşacağız sonrasında. Paralel gönderdi. Paralel gönderdi. Paralel gönderdi. Sonra tekrar paralel gönderdi. Sonra bir de şuradan paralel göndersin. Gönderdi. Evet. Akı ne demekti? Yüzeye düşen ışın miktarıydı. O zaman bir, iki ve üçte fi bir, fi iki ve fi üçte akıları ne oldu birbirine? Eşit oldu. Fi dörtte ise yüzeye düşen ışın miktarı daha az. Yani paralel ışık kaynağına yaklaşma ve uzaklaşma durumunda akı ne yapmadı? Değişmedi.
Ama döndürdüğümüz zaman akı azaldı. Şimdi şurada şöyle bir örneğimiz var. Birlikte değerlendireceğiz. Diyor ki bir noktasal kaynağımız var. Bir fant var burada. Fant. İçi boş, yani şuradan ışınlar geçebilecek arkadaşlar. Bu içinden ışınlar geçebilecek ama buradan geçemez. Buradan geçemiyor. Bu durumda akıyla ilgili konuşmamızı istedi. Önce bir nerede oluşturuyor ona bir bakalım. Bakın bir ışın yolladık. Şuradan bir tane daha yolladım. Sonra şuradan yolladık arkadaşlar. Bakın şöyle yolladık. Yani ne demek biliyor musun bu? Bu aralıktan gelen ışınlar perdeye ne yapıyor? Düşüyor arkadaşlar. Perdeye düşüyor. Buradan gelen ışınlarımız perdeye ne yaptı? Düştü. Şöyle alalım şunları bir silelim. Sildik. Yani şu an yüzeyin gördüğü katı açı alfa. Bakın şu yüzeyin gördüğü katı açı alfa. Bu kadarlık yüzeyi ne yapmış arkadaşlar? Işın almış. Işın aldı. Işın aldı. Şimdi diyor ki bize kaynak bir yönünde çekilirse akı nasıl değişir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, kaynağı bir yönünde çektiğin zaman bak yüzeyin gördüğü katı açı ne yaptı? Arttı. Gördüğü katı açı artarsa akı ne yaptı arkadaşlar? Arttı. E bir yönünde çekince arttıysa iki yönünde çekersek ne yapacak? Azalacak. Peki perde bir yönünde çekilirse? Şimdi sevgili arkadaşlar dikkat edin. Perdeyi bir yönünde çektiniz. Şu ışınlar şuralara geldi. Bu ışınlar buralara geldi. Peki gördüğü katı açı değişti mi? Değişmedi. Gördüğü katı açı değişmediği için akı ne yapmadı? Değişmedi. O zaman perdeyi iki yönünde de çekerseniz akı ne yapmayacak? Değişmeyecek. Fantı bir yönünde çekerseniz, şimdi arkadaşlar fantı bir yönünde çekerseniz bakın buraya geldi mi fant? O zaman ışınlar bu aradan mı geçip gidecek? E, ışınlar bu aradan geçip gidecek. E, gördüğü katı açı ne yaptı? Azaldı. Gördüğü katı açı azaldığı için akı da ne yaptı? Azaldı. Fantı iki yönünde çekersek, arkadaşlar fantı iki yönünde çektiğimiz zaman, bakın şuraya çektiğiniz zaman ne oldu? Gördüğü katı açı ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Gördüğü katı açı arttığı için akı da ne yaptı? Arttı. Peki ışık şiddeti artarsa? Evet arkadaşlar, ışık şiddeti artarsa gördüğü açı değişmiyor. Ama akının formülü neydi gençler? Akının formülü noktasal için dört pi i alfa bölü üç yüz altmış. Evet, alfa değişmedi ama ışık şiddeti arttığı için akımız ne yapacaktır? Artacaktır. Azalırsa da ne yapacaktır? Azalacaktır. Bir diğer kavram aydınlanma şiddeti. Aydınlanma şiddeti E ile gösterilir. Birim yüzeye düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti denir.
E ile gösterilir. Birimi lükstür. Bakın kaynaktan çıkan ışın ışık şiddeti, yüzeye düşen ışın ışık akısı, birim yüzeye düşen aydınlanma şiddetidir. Bakın E eşittir fi bölü A. Birim yüzeye düşen ışık akısı. Ama noktasal için arkadaşlar I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Alfa dediğimiz yüzeyin normaliyle yaptığı açıdır. Yani noktasal kaynak olunca I bölü D kare çarpı kos alfa ile bulabiliriz. Gençler bunun formülü matematiksel olarak yok. Şöyle yorumlayabiliriz. Arkadaşlar ışık şiddeti artarsa aydınlanma artar. Yakın vurursa aydınlanma artar. Dik vurursa aydınlanma fazladır. Dik vurmazsa aydınlanma azalır. Bakın arkadaşlarım hemen şurada bu kaynağın burada yapmış olduğu aydınlanmaya bakıyoruz. Normalde dik vurmuş gördüğünüz gibi. O zaman buradaki aydınlanma I bölü D kare. Hatta buna E bir diyelim. Peki şuradaki açıya on derece desek, o zaman bunun burada yapmış olduğu aydınlanma E iki diyelim. I bölü D kare çarpı kosinüs on. Peki bunun burada yapmış olduğu aydınlanmaya da E üç desek, E üç şu açımızda sallıyorum otuz derece olsa I bölü D kare çarpı kosinüs otuz. Sevgili arkadaşlar kosinüs sıfır birdir. Kosinüs doksan sıfırdır. Yani kosinüste açı artarsa değer ne yapar? Değer kosinüsün değeri azalır. Dolayısıyla en büyük aydınlanma E bir olur. Çünkü dik vurdu. Sonra dike yakın olan E iki, uzaklıklar aynıydı. Sonra dike daha uzak olan E üç oldu. Dik vurursa aydınlanma fazla, dik yakın vurursa aydınlanma daha fazladır. Bakın yine buraya bir tane I noktasal kaynak koyduk. Hem buraya yapmış olduğu, hem buraya yapmış olduğu, hem de burada yapmış olduğu aydınlanmayı istiyoruz. Sevgili arkadaşlarım bakın buraya dik vurdu. O zaman I bölü D kare. Bakın arkadaşlar buraya dik vurdu. O zaman I bölü D kare. Yani E iki ile E üçün aydınlanması ne oldu birbirine? Eşit oldu. Ama buraya dik vurmadı arkadaşlar, dik vurmadı. Hemen geldik bakın normalimiz bu. Normalle yaptığı açı alfa. O zaman ne oldu bu da? I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Bir şeyi kosinüsle çarparsanız küçüleceği için E bir de en küçük olacaktır. E bir en küçük kaldı.
Yine bir noktasal kaynak aldık. Noktasal kaynağımız. Bakın şurada bir yüzeyimiz var. Burada başka bir yüzeyimiz, başka bir yüzeyimiz var. Bizden akıları istemiş arkadaşlar. Hemen gelelim, bakın şu görmüş olduğu katı açı, bunun da alfa, bunun da alfa, bunun da nedir arkadaşlar? Alfadır. Dolayısıyla fi bir, fi iki, fi üç ne oldu? Birbirine eşit oldu. Yani biz buna fi dersek akısına, bunun akısı da fi olur, bunun akısı da fi olur. Arkadaşlar benzerliğin karesi alandı. Yani bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yapar. Yani bu yüzey alanımız A ise burası dört A olur. Yine aynı şekilde benzerliğin karesi alandı. bir bölü üç D'nin karesi D bölü üç D'nin karesi bir bölü dokuz yapar. Bu alan A ise burası da ne yapar? dokuz A yapar. O zaman aydınlanma biri yazacak olursak fi bölü A. Aydınlanma iki yazacak olursak fi bölü dört A. Aydınlanma üçü yazacak olursak fi bölü dokuz A. Bakın ilk tanımıyla yaptık. Yani E eşittir fi bölü A ile yaptık. Bir de E eşittir I bölü D kare ile yapalım. O zaman E bir ne oldu? I, ışık şiddetimiz I gördüğünüz gibi. Uzaklık D olduğu için I bölü D kare. Bakın diğerini yazacak olursak E iki I bölü iki D'nin karesi dört D kare. E üçü yazacak olursak E üç o da I bölü dokuz D kare geldi. Yani her iki durumda da akıları aynıydı ama aydınlanma bir, aydınlanma iki, aydınlanma üç ne oldu? Aynı oldu. Bakın bu noktasal için bunu kullanırız. Noktasal. Noktasal için bu formülle bunu hallederiz. Yalnız sevgili arkadaşlarım, eğer paralel ışık kaynağıysa bakın aynı alan paralel ışık kaynağından ışınlarımız çıkıyor. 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 Çıktı. Bir tane daha çizelim. Çıktı. Yani sevgili arkadaşlar şu an fi bir, fi iki, fi üç akısı ne oldu? Birbirine eşit oldu. E, aydınlanma da akı bölü alandı. E, alan da aynı, akı da aynı. O zaman E bir, E iki, E üç ne oldu? Eşit oldu. Yani paralel ışık kaynağına yaklaşmanız ve uzaklaşmanız durumunda akı değişmediği gibi aydınlanmada ne yapmadı? Değişmedi. Paralel ışık kaynağında yaklaşma uzaklaşmada akı değişmez, aydınlanmada ne yapmaz? Değişmez. Buna da dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar A B C noktalarındaki aydınlanma şiddeti, bakın e, kürenin merkezine konulan bir noktasal kaynak var. A B C noktasındaki aydınlanma şiddetini istiyor. Buradan çıkan ışın buraya nasıl çarptı? Dik çarptı. Bakın R. O zaman E C ne oldu? I bölü R kare dik çarptı. B'ye nasıl çarptı? E orada da dik çarptı arkadaşlar. Bakın dik çarptı. Kürenin merkezinden çizilen her şey küre yüzeyine diktir. E, uzaklık da yarıçap. O da ne oldu? I bölü R kare oldu.
Bakın buradan çıkan da yine küre yüzeyine nasıl çarptı? Dik çarptı. E, E A ne oldu arkadaşlar? O da I bölü R kare oldu. Dolayısıyla küre merkezinden çizilen her şey küre yüzeyine dik olduğu için kürenin yüzeyinde yapmış olduğu aydınlanma hep birbirine ne oldu arkadaşlar? Eşit oldu. Bu sefer A B C noktalarına yerleştirilen özdeş noktasal ışık kaynaklarının O'da yaptığı. Bakın bu sefer buradan buraya geliyor arkadaşlar. Buradan buraya gelince dik geldi. Bakın dik geldi. Yani bu dik, yani ne oldu? E B eşittir I bölü R kare. Yalnız A'dan geldiği zaman arkadaşlar dik gelmedi. Bakın dik gelmedi. Çünkü yüzeyin normali şu. Normalle yaptığı açı şuna alfa desek. O zaman E A ne oldu? I bölü R kare çarpı kosinüs alfa. Ben matematiksel yazmak istedim ama dik gelmediyse aydınlanma azalacak. Bakın bu daha da eğik geldi. Yani buradan gelen ne oldu şuraya? üç alfa diye sallayabilirim. E C eşittir I bölü R kare çarpı kosinüs üç alfa. E kosinüs değeri, kosinüste açı arttıkça değer azalıyordu. Dik gelirse aydınlanma fazla. Diklik bozuldukça aydınlanma ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. B A C şeklinde de bunu ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Bakın az önce yapmış olduğum hikayeyi bir daha alıyorum. Bakın ışık buradan geldi. Perdeye düştü. Buradan da geldi. Perdeye düştü arkadaşlar. Hem burada akımız fi hem de aydınlanmamız E. Noktasal kaynak olduğu için I bölü R kare ile yapmak istiyorum. Yani I bölü D kare ile daha doğrusu yapmak istiyorum. D kare. Perdeye olan uzaklık şu. Şuna D dedim. D. Şu gördüğümüzde katı açı. Alfamız da kimle orantılı zaten? Açıyla orantılı, katı açıyla orantılıydı. Şimdi tekrar alalım, konuşalım. Diyor ki kaynak bir yönünde çekilse. Şimdi kaynağı buraya çektiğiniz zaman gördüğü katı açı ne yapacak? Artacak. Hem de perdeye yaklaşacak. Gördüğü katı açı arttığı için akı arttı. Perdeye yaklaştığı için aydınlanma arttı. Sonra arkadaşlar diyor ki kaynak iki yönünde çekildi. Kaynak iki yönünde çekilirse hem gördüğü katı açı azaldı hem de uzaklık arttı. Dolayısıyla hem akı azaldı hem de uzaklık arttığı için aydınlanma azaldı. Perde bir yönünde çekilse, perdeyi geriye doğru çektiğiniz zaman bakın bir yönü bu. Gördüğü katı açı değişmedi. Bakın katı açı değişmedi ama kaynaktan uzaklaştığım için aydınlanma azaldı. Katı açı değişmedi ama aydınlanma ne yaptı? Azaldı. İki yönünde çekilse yine katı açı değişmedi. Bu sefer perde yaklaştığı için aydınlanma arttı.
Fant bir yönünde çekilse fant. Fantı bir yönünde çektiğimiz zaman, şuraya aldığımız zaman fantı, gördüğü katı açı ne yaptı? Azaldı. Ama perdeye olan uzaklık ne yapmadı? Değişmedi. Gördüğü katı açı azaldığı için akı azaldı. Uzaklık değişmediği için aydınlanma değişmedi. Fant iki yönünde çekilince, fantı geriye doğru çektiğiniz zaman gördüğü katı açı artıyor. Ama perdeye olan uzaklık ne yapmadı? Değişmedi. Yani akı arttı, perdeye olan uzaklık değişmedi. Şimdi ışık şiddeti artarsa tabii ki akı artar. E, aydınlanma da artar arkadaşlar. Çünkü akı dört pi I alfa bölü üç yüz altmış, aydınlanma da I bölü D kareydi arkadaşlar. Azalırsa tabii ki akı da azalır, aydınlanma da ne yapar? Azalır. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bizim bir yağ lekesi deneyimiz var. Bu yağ lekesinin görünmeme deneyi var. Görünmeme, görünmeme deneyi. Bu görünmeme deneyinde yağ lekesinin sol tarafındaki aydınlanma E sol, sağ tarafındaki aydınlanma eşitse E sağ, perdedeki yağ lekesi ne yapmıyor? Gözükmüyor. Yani sol taraf sağ tarafa eşit olduğu anda yağ lekesi gözükmüyor. E, ışınlar dik çarpmış gördüğünüz gibi. Dik çarpmış. O zaman I bir bölü D birin karesi I iki bölü D ikinin karesine ne olmalı? Eşit olmalı. Bu şu demek, eğer D bir ile D iki eşitse dolayısıyla iki tarafın ışık şiddetinin de ne olması lazım? Eşit. Eğer D bir daha büyükse, D bir daha büyükse o zaman I birin daha büyük olması lazım ki daha uzaktan aynı aydınlanmayı yapsın. D bir daha küçükse bu sefer I birin daha küçük olması lazım ki daha yakından diğeriyle aynı aydınlanmayı yapsın. Zaten şuradaki matematikte bize onu ifade eder. Bir daha geldik. Bu sefer yine yağ lekesinin görünmeme olayını söyledik. Görünmeme olayı. Yani bunun yapmış olduğu aydınlanma E bir. Bunun yapmış olduğu aydınlanma bakın dik düşmüyor. E üç. Şu açımız alfa. Bunun yapmış olduğu aydınlanma E iki. Bunların ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Yani sol tarafın aydınlanması sağ tarafın aydınlanmasına eşitse yağ lekesi gözükmez. I bir bölü D birin karesi eşittir I iki bölü D ikinin karesi, dik vurdu bu ikisi, artı I üç bölü D üçün karesi çarpı kosinüs alfa ile bu işlemi ne yapmış oluruz? Halletmiş oluruz. Arkadaşlar Crookes radyometresi ışın vakumlanmış bir cam fanusu içerisinde bulunan bu yapraklara, siyah ve beyaz yaprak, e, renkli yapraklara ışın gelip çarpıyor arkadaşlar. Işınlar gelip çarpıyor. Işınlar gelip çarpınca ne yapıyor? Bu dönmeye başlıyor. Dönmeye başladı. Bunun dönmeye başlası, başlaması ışığın düştüğü yüzeylere, düştüğü yüzeylere, yüzeylere Basınç yaptığı anlamına gelir. Basınç yaptığı, yaptığı anlamına gelir arkadaşlar. Anlamına gelir. Bunu da bilelim. Crookes radyometresi. Arkadaşlar bu da pinhole kamerası. Pinhole kamerası. Kamerası. İlkel fotoğraf makinesi de diyebiliriz buna. Ee, şurada bir flash var arkadaşlar. Flash. Bu flash patlıyor. Patlayınca ışık geliyor, buna çarpıyor. Bu delikten geçerek perdede ne yapıyor arkadaşlar? Görüntü elde ediyoruz. Ve bu perdede oluşan görüntümüz cisme göre ters bir görüntü elde etmiş oluruz. Görüntü. Ve bu hikayede bakın bunun boyuna H bir, bunun boyuna H iki. Şuraya X, Y dersek bir benzerlikle arkadaşlar bakın şurada bir benzerlik olayıyla bakın kelebek H bir bölü H iki X bölü Y olarak karşımıza gelir. H bir bölü H iki X bölü Y benzerlikle boylarını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Arkadaşlar hemen şunu da söyleyelim. Işınların, ışınların kendisi kesişirse, kendisi kesişirse, kesişirse gerçek görüntü, gerçek ters görüntü, görüntü oluşur, oluşur ve gerçek görüntüler, gerçek görüntüler, görüntüler bir perdeye, bir perdeye, ekrana, ekrana aktarılabilir. Aktarılabilir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Bunu daha ileride daha detaylı da incelemiş olacağız. İlk kısmımız buydu.